Selamlar YouTube. Bu sefer farklı bir konuyla karşınızdayım. altı ay boyunca askere gidiyorum. Bu ne demek oluyor? Kanal boş durmayacak. Ee, haftada bir video, bir shorts olmak üzere. Toplam otuz video, otuz shorts olmak üzere hepsini ayarladım öncesinden. Ya daha çekimi bitirmem yeni bitti yani. Bugün ayın biri. Ben ikisinde askere gidiyorum. Yani Nisan ayına kadar galiba bütün hepsi gelir önünüze. Belki görürsünüz. Bu videoyu da atacağım özellikle. Ya bahsetmek gerekirse hani zaten oyunların detaylarını yazdım. Figure Shop var, bilmem ne. Ya bir sürü oyun var. Valorant'tan tut Turmoil serisine kadar. Turmoil'in iki D L C'sini oynadım. Gibi gibi gidiyor. Kendinize iyi bakın. Sonuçta altı ay sonunda görüşürüz. Bakalım neler olacak, neler olmayacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.